Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modlu Survival'a devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Modlu Survival'la istek üzerine e, dördüncü bölüme ahır yok ahır değil. Çiftlik yap demişlerdi. Ben de çiftlik yapacağım. Çiftlik. Çiftlik o çiftlik o. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurup hemen geliyorum. Tekrar beraberiz, tekrar beraberiz arkadaşlar. Hmm, bir şeye baktım, tekrar geldim. <clears throat> Çiftliğimizi buraya yapacağız arkadaşlar. Bir dakika şunları temizleyek. Neyse tamam. Çiftliği şimdi ben buraya yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuzuncu mı şey yapak? Aynen dokuzuncu yapak. iki, üç, dört, dört, dört değil mi? İşte ne oldu? Şimdi eşit olacak değil mi? Birleştireyim bir. Ee, aynen aynen eşit olmuş. Ee, ben şunları bir kırmak istiyorum. Lan. Ya abi onu tree kapırmada olduğu için kökten kesiyor abi. Aa! bir, iki, üç, dört. dört çıktım. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman burası dokuz oluyor. dokuza koyacağız. iki, üç, dört. İkisini birleştirelim. Ne çiftliği olsun bu? İnek mi koyun mu? İnek mi koyun? Bence koyun. Yok ya inek olsun inek. İnekten, inekten en azından. Abi ben ne yapıyorum? Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz burası. bir, iki, üç, dört, dört çıktık arkadaşlar. Tamam, zaten buradan birleşti bunlar. Bir de şunları birleştirdik mi? Eşit değil mi? Yo, eşit değil. Ben bunu yanlış mı saydım? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha ben bunu yanlış saymışım ya. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Normalde bu ağacın buraya gelmesi gerek. Bir dakika. Tamam. Ee, ama lanet olsun ki bu hayat. Hepsi kırılmam ne olur. Ben bu riski gözle alamayacağım da. Ben ilk önce şurayı kırayım. Kendi başına kırılsın o. Hı. Ne, ikisi kırıldı en azından. Hepsi kırılmadı, o da iyidir. Bir birleşiyorsa da sıkıntı yok. dört dakika oldu, ben bir şeye bir boku yapamadım ya. Lan ne oluyor? Hepsi kırılma. Hepsi kırılma. Oh tamam. Şimdi oldu mu? Şimdi oldu bakın. Yanlış saymışım orada bir. Aha. İnekler e, yer yani yerden bir e, çim yemediği için. Yiyor mu inekler çim? Yok, yemiyorlar. O yüzden ben altıda altı bu odunun çevrilmiş, yok çevrilmemiş haliyle yine yapacağım da ben de o odunun var mı daha fazla varmış, tamam. Ben gideyim demirden bir tanecik kürek yapayım arkadaşlar. Nerede demirim mi? Hmm. İki tane mi yaptım? Yok, bir tane yaptım galiba. Ya what the? İki tane yapmışım ya. Şu üstteki eşyaya şunları bırakacaktık diyecektim. Benim Benim bir küreğim daha varmış ya. Ya ne kadar Berno.
Evet şöyle kazalım. Abi kasıyor sanki ya. Bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Birinci videosu galiba bundan önce atmışımdır sanırım. Ya da sonra da atmış olabilirim de. Bunun ikinci, bunun için ikinci videosu şey, günün birinci videosu Hunger Games'ti. Bu ikinci videosu. Dam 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 dam. Darp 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 darp. Evet. Normalde arkadaşlar yanıma birini alacaktım. Arkadaşım vardı, Arda Pro oynuyor diye. Onu da kanalına abone olursanız sevinirim. De onu alacaktım yanıma, hatta onunla video çektik ama o yüzden de bir sıkıntı çıktı. Ee, o yüzden dolayı o video çöp oldu. Aslında ben bunu yapmıştım bu ahırı o videoda. Bitirmiştim. Güzel bir ahır olmuştu. Hatta bundan birazcık bir alçaktı. Bundan alçaktı ama ben birazcık bunun yükseğini yaptım. Ben ağaçları iki ya da üç çıkmıştım. Evet, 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 tamam. Şimdi, şimdi şöyle hepsini böyle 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 koyacağız. Tamam. Tamam. Diğer odunu elimize alalım. Tamam. Oh, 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 ne oldu? Oy. Oy. Hayır, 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 hayır. Onu göze alamam. Bir de hepsi yıkılır. Bak zaten sinirlenirim. Ya hepsi niye kırıldı ya? Hmm. Abi sinir oluyorum ya. Zorun ne zorun? yedi dakika olmuş. Ben hala bunu bitiremedim ya. Düzeltirim onu bir dakika. Şu blok, bu, blok bug'ı var ya. İnsanı deli ediyor ya. Vallahi insanın çıldırası geliyor ya. Olmazsa zaten ben diğer bölüme halledeceğim. Aynı tarla gibi. Tarlayı ben göstermedim size değil mi? Tarlanın son hali bu. Diğer bölümden.
Beşinci bölüm galiba değil mi? Modlu Survival'ın bu beş ya da altı olması gerek. beş bence beş. Çünkü dördü çektim mi ben? Ben dördü çektim diye hatırlıyorum. Eee Aa, elli dokuzdan daha olmuş lan. Vay anasını lan. Bu bölüm birazcık kısa olabilir çünkü. Çünkü Allah seni alsın. Oy oy. Ödümü kopardın lan. Ödümü kopardın lan. Yalnız bu vurulmuyor lan. Baga girdi ya. Baga girdi ya. Oo. He, vuruluyormuş lan, vuruldu. Şimdi vuruldu. Oh. Allah seni alsın ya. Yuh oğlum ya. Canımı hayvan gibi götürdün ya. Köpek. Vallahi ya, canımı ne kadar götürdü ya. Korktum oğlum lan bir an. Arkadaşlar bu arada e, hatırlıyorsunuz bir intro paylaşmıştım bu. Ne zaman bir, bir beş gün altı gün önce mi ne? Galiba o kadar, bir ya da bir hafta. Bir arkadaş bana hmm, ben üç D intro yaparım dedi. O yaparsa sevinirim arkadaşlar. Yani yaparsa sevinirim. Ee, bu da eğer videomu izliyorsa yaparsan sevinirim. Skype verebilirim sana. Ama yapacaksan tabii, beni meşgul etmeyeceksen. Yani ee, sapıklık yapmayacaksan yani. Arayıp hani şey yapıyorlar ya bazen. Arayıp kapatıyorlar ya da arayıp şarkı falan dinletiyorlar. O tipten biriysen hiç. Şunu on beşe getirecek şekilde. Nerede abi? kırk. Hı? Oyun dondu sanki. Bana öyle geldi sanki. Tamam. Şöyle. Aa, yanlış yere koydum. Neyse bunu kırabiliriz baltayla, bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uşak. O arada bunun şimdi ortasını bulana kadar bir, iki, üç, dört. Tamam. iki, iki tamam. Aynen karşı tarafa da bunu yapalım arkadaşlar. Sonra bölümümüzü bitiririz.
Birazcık küçük oldu olabilir ama olduğu keder olma, olduğu kadar olmadığı keder sanırım o söz. İki. Üçüncüye koyuyorum. Bundan da üçüncüye koyuyorum. Sonra buna koyuyorum. Sonra buna koyuyorum. Arkaya da arkaya da aynısını yapalım hemen. Niye? Sanki şey yapıyoruz ki. Tamam. Al ikincisini de. Buna koy. Buraya koy bir de. Azıcık daha tahtam vardı sanki yine. Yokmuş lan. Ee, şuna bas. Bas diyorum ya. Yap. Bunu yap. Bir, iki, üç boşluk. Yani iki, iki saniyeden yapıyoruz. Hesap olursak. Şimdi böyle ben ince cam ya da aynen ince camdan yaparım ben. Kapıyı da yapayım, sonra bölümü bitiririm. Kapıyı ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Eğer sizde de uygunsa. Şuraya yapmayacağız. Bir dakika. Bir dakika. Şunları kır. Azıcık gelelim buraya doğru. Çok büyük olmasın ya. üç, üç, iki, tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Hı hı, hı hı, bir de, hı hı, hı. Ben de inşallah çit varmış. Çok güzel. Çok sevdiğim güzel. Tamam. Şunu kır. Hemen bir şey getiriyorum ve videoyu bitiriyoruz. Videoyu noktalıyoruz. Ee, bunu da yapabilirsiniz siz eğer çiftlik normal survival'da yapabileceksiniz. Tam da iki tane varmış vallahi. Tam oydu da. Ha. Bunu da yapıyoruz. Birini buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Tamam. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Bunun üstüne koydum mu? Abi bir dakika ama lanet olsun ya. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ama o diğer bölüme. Başka başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Mutlu Survival'a devam etmek için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve